Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Yogbox maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son işçilerimiz gelmişti ve mutlu mesut bir şekilde yerlerimizi inşa ettirmeye çalışıyorduk. Arkadaşlar videoya e, olaya girmeden önce şunu söyleyeyim. Bundan önceki bölüm nasıl yayınlandığını anlatayım. Gecenin akşamı saat dokuz ona falan geliyordu galiba. E, ben şey yaptım arkadaşlar, bunu videosunu çektim, direkt yüklemeye attım. O herkese açıkta kalmış galiba. Hani ben zamanlıyorum videoları, o şekilde atıyorum. Herkes açıkta kalmış arkadaşlar galiba ve ben de onu hani video yüklendi diye özelde zannettim ve tık direkt yaptım. O orada yayınlanmış. Ben o arada tabii girdim, İngilizce çalıştım, Egg Wars oynuyorum bu arada, deli gibi girdim. Bir Egg Wars oynamışım. Of, bir buçuk saat süren bir galibiyet. Öyle video dışında Egg Wars oynuyordum. Video değildi çünkü ev müsait değildi. Arkadaşlar o arada bir girdim abi, yorumlara bakayım dedim. Allah'ım, Yogbox üç diye video yayınlamışım. iki yüze yakın like gelmiş. Bir saatin içinde bin görüntülemeye geçmiş. Allah'ım ne oluyor? Gecenin saat onu abicim dedim, Allah kahretmesin, video gitti. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, ben memlekete gideceğim, o yüzden video depoluyorum. Ee, güzelim ertesi gün yayınlayacağım videoyu o gün yayınladık ama zerre üzülmedim. O like'ları, izlenmeleri gördüm ya gecenin bir yarısı. Yanlışlıkla yayınladım. Kapak fotoğrafı olmayan, ismi olmayan, işte bölümü falan filan hiçbir şey olmayan, etiketi olmayan bir video o kadar izlendi ya, o kadar like aldı ya. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Beğeniyorsunuz, belli ettiniz arkadaşlar. Ben de daha elimden geldiği bir şekilde, daha sık bir şekilde e, Yogbox atmaya çalışıyorum. E, beğendiğiniz sürece arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Abi yanlışlıkla orayı açtım. Yuh ya yuh. Yalnız müzik çok geliyor bana şu an. Ama müzik çok tatlı ya. Çok tatlı bir müziği var ya. Dinlendiriyor. Minecraft'ın bazı müzikleri or yani e, teknik paketlerinde değil de bazı müzikleri böyle sevmiyorum abi. Ama bunun Yogbox'un bütün müzikleri çok güzel. Yalnız bu ne böyle saçma bir şey ya. Burayı sen bir ev daha inşa et. Ben şu tarafa doğru inşa ettiriyorum. Evin yönü böyle oluyor arkadaşlar. Bu neden oluyor? Burada yemek falan var mı? Şunları ver abi, pişirmeye atacağım. Bu arada güzel bir fırın yeri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü sürekli bir şeyler pişiriyoruz. Oh hay. E, yavaş yavaş şehrimiz büyümeye başladı. Yalnız ben ne yapacağım? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şey yapmamız lazım. Taş bulmamız lazım abi. Nasıl edecek? Şu tarafta bir e, maden tarzı bir şeyimiz vardı. Yalnız bunun e, şimdi odun modun yetmezse bir toprak atma dur. Biraz şuraya yarısının yarısını kömür koyalım. Tamam. Şu odun da at. Ya da bunun yarısının yarısını versene sen be. Bunu da tahtaya çevir, yanımda dursun da. E, şu kömürler de şöyle dursun. Tamam. Şu madene gidip biraz taş toplayacağım arkadaşlar mecburen. Neredeydi lan? Biz bir yerde maden gibi bir yer açtıydık.
Ha şurası değil mi? Şurası. Buranın girişini şöyle bir şey yapalım da. Ha belli olsun. Tamam. Ee, zaten gene çok almayacağız, toplamayacağız arkadaşlar. Az bir şey yani. Böyle direkt çok sıkı, sizi sıkacak kadar biliyorsunuz ki maden falan e, Yogbox'ta kazmıyorum. Oğuz olsaydı böyle muhabbetle falan filan geçerdi ama e, sıkıntı yani, ama Oğuz ol... Bu ne abi böyle? Çakıl mı? Çakıl da değil. Çakılın tipi böyle değil ki. Farklı bir şey ama çakıl tarzı bir şey. Yalnız şu an müzik çok güzel girdi arkadaşlar. Vay be. Yogbox abi ya. Minecraft be. Ah, vallahi çok inanılmaz sevinmiştim arkadaşlar bu seriyi. Hani mod paketi bozulmuştu yapmıştık ya. Onu yapınca inanılmaz sevinmiştim. Sevincimin boşa çıkmadığını kanıtladınız abi. Hani sizlerin de sevindiğinizi gördüm ya. O bana yeter işte. Ben onu istiyordum zaten. Sizler sevinin diye sevinmiştim. Sizler de sevindiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir taş toplayacağım. Ne yapacağım ben bunlarla? Hem işçilere lazım oluyor. Hem de oha bir şeye çıktık. Bu nedir abi? Ha bunu biliyorum. Şöyle bir şey bu. Kristal. Bunu saklayacağız arkadaşlar. Ee, ileride lazım olabilir. Şimdi seviye kaçtayız arkadaşlar şu an biz? otuz yedi. Ha, bayağı bir var. on birinci seviye kadar kassam mı ki belki diamond falan buluruz. Şöyle bir inelim de. Taş toplamaya indim. Ben o yüzden çok inmeyeceğim. Şuraları mesela şurayı bir kazalım abi şu şekilde. Çok inmeyeceğim. on bire ineceğimiz zaman ineriz. Şöyle. Hatta burada fazla da. Neyse yine de kazalım. Şöyle şu merdivenin altında kazacağım arkadaşlar. Bak çok tatlı otantik bir yer olacak. <laughs> Hop şöyle. Şu an üstünü falan filan da kazayım. Merdiven bir açığa çıksın, anladınız mı? Böyle güzel olsun. Şöyle. Hı, bak çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı olmadı mı? Şöyle yapalım. altmış dörtlük oldu. Ee, bir otuz ikilik daha olsun. Yarım gideyim olmuş mu? on beş olmuş. Bir otuz ikilik olsun. Bir altmış dörtlük, bir otuz ikilik gidelim ondan sonra arkadaşlar. Taş çok lazım oluyor. O e, geçen bölüm söylemiştim ya size. Sezon birde bulduğumuz bir kazma vardı abi. dokuz blokluk yer kazıyordu. Kazmamız bitti. yirmi altı olmuş ama gideceğiz mecburen. Kazmamız yok. Onu kesinlikle bulacağım arkadaşlar. Ee, yani bulmam gerekiyor. Craftlanıyorsa da craftlayacağız. Büyük ihtimal şu kuleden çıkar diye tahmin ediyorum inşallah tabi. O çıkmazsa işimiz bayağı zor. O çıkarsa dokuz blok yani kare şeklinde dokuza dokuz galiba kazıyordu. Tam da emin değilim kaç kazdığından ama. Hop tilki niye diyorsun la tilki Fox. Şimdi burayı da tamamlamışlar ve akşam oluyor. Bunlar bir yatsın, ben de bir yatayım uyuyayım.
I serve with
Sen boş mu geziyorsun oğlum? Boş gezenin boş neydi lan o? Öyle bir laf vardı neyse. Ee, şöyle yapalım.
Yatabiliyoruz mu? Yatabiliriz mi? Heh, yatıyoruz, tamam. Sabah olsun, birkaç tane dışarı ocak yapayım. Buradaki ocakları da dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Bu arada evde durma. Ha, bir tane öncelikle şöyle bir kazma yapalım. Hatta iki tane kazma yapalım. Ee, şöyle hatta bir tane de kürek yapalım. Şu şekilde. Şöyle yaparsak. Ha, tamamdır. Şu kazmayı ver. Şunu şuraya. Bu da bunun yedeği. Ee, şu kristal falan buralara atayım abi. Şunu. Kömürü de at. Oku da at. Ee, toprak dursun şimdilik. Belki lazım olabilir. Ha, şu şeyleri alacaktım buradan. Bunları böyle meydana koyacağım arkadaşlar. Pişirip e, orada bir şeyler pişirelim diye. Ve dur. Elimdeki şu altmış dörtlükte taş şey e, fırın yapacağım arkadaşlar bayağı bir. Çok fazla çıkar. Dur bakalım. beş tane yapayım abi. Heh, tamam. Tamam. Kaç tane? yedi tane fırınımız oldu. Gayet güzel. Kömürümüz de vardı. Kömürü ben nereye koydum? Buraya koymuşum. Alayım onları abi. Gerçi odunla da yakabiliriz onları ama. Şimdi şu meydanı bir boşaltın abi. Ben buraya fırın falan yerleştireceğim. Şöyle. üç. üç tane de bu tarafa. Hop, bir saniye şöyle yapacağız o zaman. Şöyle. Tamam, bir tane daha kalın da böyle koy. Şimdi şu kömürleri bir paylaştıralım. Sen bunu buraya at. Ve pişecek bir şey var mı buraya atıp? Çiğ balık, bunu pişirelim. Ee, şey falan da pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle taş. Normal taş da istiyor. Biz hazırlayalım bunlar istemeden. Şu şekilde. Ee, tamam, bunu da buraya koyalım. Şöyle. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Direkt işçi yaptık. Ben bir madenci yapmak istiyorum. Ee, güzel olur abi. Çünkü yani her şeyi biz yapamayız bu şekilde. Ee, sürekli taş toplamamız saçma olur. Şöyle bir tane madenci yapacağım. Şöyle bir kazmaydı galiba madencinin şeyi, öyle hatırlıyorum. Madenci bize biraz yardımcı olsun. Taş falan çıkarır en azından. Çünkü çok lazım olacak. Miner hut. Kulübe arkadaşlar hut da bu arada. Şimdi onda e, madenci buraya yapmayı düşünüyorum da sahil kenarında şey yapmak istemiyorum. Nasıl yapsak?
I serve with pleasure.
Madenci reisi. Buralarda evler olacak da. Benim evin bir diğer tarafına yapayım abi, dur. Şuraya yapayım madenci, olur mu? Şurası. Şuraya bir yere yapıyorum. Madenci reisi. Buna o otuz iki tane şey. Buna bir tane kazma koyalım gelirse adam. Buna bir ev yapın. Ee, kazma kürek isteyecek. Bu kazma kürek. Başka bir şey istiyor muydu? Başka bir şey istemiyordu galiba. Öyle bir şeyler. Kazma kürek istiyordu. Şimdi işçi reis geliyor abi. <laughs> Bunun şeyine bakacak. Diğer işçi. E, ha bir tane daha işçi yaptıracaktım arkadaşlar bu arada. Hatta yaptırayım abi, dur.
Hatta dur önce bir ev yaptırayım. Bir tane daha ev yaptırayım. Meşale, bir tane meşale koy. Nüfusumuz artıyor arkadaşlar. Ondan sonra var ya yollar falan filan yapacağım. Kendi yapacağım. Geçen seride söylemiştim ya, kendi yapacağım yapılar da olacak arkadaşlar. Sadece bunların yaptığı yapılarla yetinmeyeceğiz. Şimdi orası orayı düzleyerek koymuş. Bunu da böyle yapalım ya. Şöyle yapalım. Şuraları falan galiba kendi hallediyor. Benim baltam, benim baltam kırıldıydı, dur. Biraz taş alayım şu ocaklardan hepsi pişmeden. Şuradaydı galiba. Hah, dört, altı yap. Ha, balta alacağım. Balta yapacağım. Buraya da bir crafting table yapalım ya. Dur içeri gitmeyelim. Lazım oluyor çünkü bayağı bir. Sürekli içeri git içeri git olmaz. Hatta şu boşluğa crafting table'ı koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki tane balta yapacağım. Hop şöyle. Gayet tatlı. Şimdi ver bakayım hacı abi. Şöyle şu elmaları koy. Hah. Elma verim yingla. Joseph. Joseph de Souza gibi değilsinler inşallah. <laughs> Gerçi Joseph bu aralar iyi oynuyor da. Neyse abi şimdi şuradan birazcık odun kasılalım. Çok lazım olacak. Sürekli abi sürekli odun kasılmamız gerekecek bu seride. Yapacak bir şey yok. Ve odun çok zevkli abi. İnsan içini rahatlatmıyor mu arkadaşlar? Eğer e, klasik bir Minecraft oyuncusuysanız, yani yıllardır odun toplamaktan sıkılmışsanız bu mod tam size göre. Sanki modun tanıtımını böyle yapıyorum. Sabah programlarında falan olur ya. Ya da şimdi böyle e, şeyler var ya, televizyonlar. Bütün Türkiye ekran başına. Bu balta, evet bu balta, yani bu mod diyelim pardon. Bu mod odunları çok kolay kırmanıza yarıyor. Bütün Türkiye böyle bir kampanya yok. İlk arayan beş kişiye bu mod hediye, üç kişiye modun yandan yemiş hediye, öyle saçma <laughs> reklamlar var ya abi. Neyse <laughs> saçmalamayalım. Gece, gecenin saat ikisi video depolaya depolaya beynim yandı ya. Geyiğe, geyiğe vuruyorum hep. Şimdi e, şu, şu bir... Oğlum sen tavşanı mı öldürdün? Arkadaşlar kediyi öldürmeyeceğim dedim ama tavşan daha sam- şey geldi. Samimi ne ya? Tavşan daha sevimli geldi. O yüzden kediyi affetmedim. Kusura bakmayın. Ne istedin lan o tavşandan? Ne istedin? Belki onun ismi Bugs Bunny'ydi. Belki o sürekli ee, Sam neydi? Ne Sam deniyordu ona? Arkadaşlar bu arada Bugs Bunny izleyen var mıydı ya? Belki yaşı küçük olan arkadaşlarımız yetmiyor olabilir ama benim çocukluğumda Bugs Bunny izlerdik full abi. Yemin ediyorum on numara günlerde o başlangıç ekranını gördüğümüzde nasıl mutlu olurduk ya. Abi yemin ediyorum mutluluğun resmiydi ya. Ulan be ne günlerdi şimdi. Şöyle toplayalım. Yalnız bazı yerlerde bırakıyorum ama. Oha, bu ne lan böyle?
Hmm, buradan taş toplayabiliriz. Gerçi miner. Tamam, bu kadar yeter. Biraz elma yiyelim. Bir gidelim arkadaşlar köyümüze. Hadi gel köyümüze geri dönelim. İşçinin düğününde halay çekelim. Ee, bakalım şey gelmiş mi? Madenci falan gelmiş mi? Ablacığım çok açılma. Boğarlar adamı Sabri. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Yalnız işçi reis gelmiş. Ee, süpersin. İsmi neymiş ya? Vallahi çok merak ettim. Dur bakayım. Joseph. Aa, Joseph gitmiş madenci olmuş. Reis ya. Şimdi e, bizim işçiler ne iş yapıyor abi şu an? Onlara bir ev yaptıracağım çünkü. Ha, yaptırmıştım. Ha, build yaptırmamışız. Şu evde bir build edin kardeş. Ablacım. Ablacım düzgün yürü. Liza. Liza E. Johnson. Bunların erkeklerle ismi aynı olan kardeşi falan mı oluyor? Soyadları pardon. İsmi ne ya? Abi. Pardon bir saniye. Bir saniye bir saniye şunu bir kır. Baştan yaptıracağım. Galiba ben şeyde hata yaptım arkadaşlar. Böyle tam karşısında yapmadıysam build evleri. O yüzden yamuk olmuş olabilirler. İşçiler geliyor. Buraya ben biraz odun atayım. Şunları bir alın abi. Ee, siz şimdi taş falan da istemezsiniz umarım. İki tane işçi olunca çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Her iş kolaylaşıyor. Üç tane balık. Ana ne kadar tatlı. Ne güzel zıplıyor la. Kulaklara bak. Hep bir tavşanım olsun istemişimdir arkadaşlar ya. Küçükken istiyordum da şimdi istemiyorum gerçi. Yazık hayvana, ben onu seveceğim diye. Özgürlüğünden oluyor da. Şimdi. İşçi reisler ne yapıyor abi? Geldiler iki tık tık yaptılar gittiler. Buraya mı düzel düzenlediler? Hiç de bir şey yapmamışlar. Vay. Reisler malzeme almış gelmiş. Oğlum o malzeme almış gelmiş. Sen niye boş boş geziyorsun lan? Sen onun yancısı mısın oğlum? Yancı gibi takılıyor orada. Ablacığım burada çalışanlar var. Lütfen uzaklaşalım. Lütfen uzaklaşalım. Of. Şunları nasıl yapacaklar arkadaşlar merak ediyorum. Dur bakayım. Toprağı düzleyecekler mi? Oo vallahi çok güzel düzlüyorlar ha. Tavşan bak git belanı benden bulma. Arkadaşlar bunlar bu evi yapıyor. Artık diğer bölümlerde neler yaparız biliyor musunuz? Gene burası full ev olacak. Ve şöyle mahallede yapacağım arkadaşlar. Bunlara sırtı dönük şu tarafa bakan evler. Şöyle şu taraf. Bur burası ev mahallesi olacak yani burası. Kocaman bir şehir olmak için. Diğer tarafta e, işte yaptık ya madenci. Ondan sonra işçi. Madenci de bir işçi de. Builder diyelim. Madenci builder. Ondan sonra farmer yani çiftçiyi oraya koyacağız. Başka ne vardı abi? Başka hangisi vardı harbiden ya? Hah, oduncu var. Oduncu şu ileri falan yaparız. Ya da ben burayı ormanlan, ormanlaştırırım. Öyle yaparız. Şuradan karşıya bir köprü yapacağım arkadaşlar. on numara bir köprü fikrim var. Onu uygulayacağız. Öyle baya baya bir çalışacağız. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Yogbox mod videoları gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.